Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde çemberin analitik incelenmesinden bahsedeceğiz. Analitik düzlemdeki çemberin denklemleri nasıl bulunur? Bunlardan bahsedeceğiz. Bildiğiniz üzere sabit bir noktanın ya eşit uzaklıktaki noktaların geometrik yerine biz çember diyorduk. Bu sabit nokta çemberimizin merkezi, eşit uzaklıkta çemberimizin yarıçapı manasına geliyordu. Sabit bir M noktamızı alalım ve buna R birim uzaklıktaki noktaların geometrik yer denklemini yazmaya çalışalım. M noktasına R birim uzaklıkta sonsuz tane nokta vardır. Bu noktalardan bir tanesini bunları temsil eden bir P noktası alalım. X virgül Y. Bu durumda M ve P arasındaki uzaklık her zaman R kadar olması gerekir. O halde iki nokta arasındaki uzaklığı yazacak olursak x eksi a'nın karesi artı y eksi b'nin karesinin karekökü eşittir r'ye eşitti. Biz karekökü r'nin üzerine kare diye alırsak arkadaşlar bu çemberin analitik düzlemdeki denklemidir arkadaşlar. Merkez koordinatları a virgül b olan ve yarıçapı r olan çember denklemidir arkadaşlar. Örneğimizde merkezi 6,-2 olan ve yarıçapı 7 santim olan çemberin denklemi soruluyor. Hatırlayacaksınız çember denklemimizi x eksi a'nın karesi artı y eksi b'nin karesi eşittir r kareydi. Buradaki a merkez koordinatının apsisi, buradaki b de merkez koordinatlarının ordinatı olacak. O halde x eksi 6'nın karesi artı y eksi eksi 2'nin karesi eşittir 7'nin karesi. O halde x eksi 6'nın karesi artı y artı 2'nin karesi eşittir 49. Merkezi 6,-2 olan ve yarıçapı 7 olan çemberin denklemidir arkadaşlar. Örneğimizde A, B ve orijin noktalarından geçen bir çemberin grafiği verilmiş arkadaşlar. Bunun denklemi soruluyor. Çemberin merkezi yaklaşık buralarda olması gerekir. Merkez noktasına K diyecek olursak hatırlayın merkezden kirişe indirilen dik kirişi iki eşit parçaya böler her zaman. O halde çizdiğiniz OA kirişine çizdiğimiz dik OA'yı ortalaması gerekir. O halde şu nokta 4,0 noktasıdır. Demek ki K noktamızın apsisi 4'tür arkadaşlar. Merkezden OB'ye bir dik çizersek OB kirişini de iki eşit parçaya bölmesi gerekir. B noktamızın koordinatları 0'a 6 olduğuna göre o halde burası 0,3 noktasıdır. Demek ki merkez noktamızın ordinatı da 3 olması gerekir. Uzunluklar burası 3 ise 3, 4, 4 olacağına göre buradaki 3, 4, 5 üçgeni olduğuna göre yarıçapımız da arkadaşlar 5 birimdir.
K noktamız 4,3. Demek ki merkezi 4,3 olan, yarıçapı 5 olan çemberin denklemi soruluyor. O halde x eksi 4'ün karesi artı y eksi 3'ün karesi eşittir yarıçap uzunluğunun karesi, yani 25 çemberimizin denklemidir arkadaşlar. Örneğimizde A ve B noktaları verilmiş. AB bir doğrunun çapı olduğuna göre bu çemberin denklemi nedir diye soruluyor. Şöyle gösterebiliriz. Bir çemberde çap en uzun kiriştir. O halde A, B diyecek olursak A noktasının koordinatları ve B'nin koordinatları verilmiş. O halde A ve B noktalarının orta noktaları bize çemberin merkez noktasını verecektir. Orta nokta apsisleri toplayıp 2'ye bölüyorduk. Ordinatları toplayıp 2'ye bölüyorduk. 7, 1 daha 8 yarısı 4. Eksi 2, 8 daha 6 yarısı 3. O halde merkez koordinatlarımızın 4,3 olması gerekir. Daha sonra yarıçapı hesaplamaya çalışalım. 7'ye eksi 2. O halde O ile A arasındaki uzaklık da bize çemberin yarıçapını verecektir. 7, 4. Aralarındaki fark 3'ün karesi artı fark 5'in karesi eşittir 9 artı 25 yani 34 arkadaşlar, kök 34. Merkez koordinatımız belli. Yarıçapımız belli. O halde çemberimizin denklemini yazalım. X eksi 4'ün karesi artı y eksi 3'ün karesi eşittir 34 çemberimizin denklemidir arkadaşlar. Örneğimizde O merkezli merkezi çemberimizin denklemi x kare artı y kare eşittir 4 olduğu için yarıçapı 2 birimdir. O halde burası 2. O1 merkezli çemberimizin yarıçapı da 1 birim olması gerekir. O halde O1'in koordinatları eksi 1,0 olması gerekir. Yarıçapı da 1 olduğuna göre O1 merkezli çemberimizin denklemi x artı 1'in karesi artı y kare eşittir 1 olarak bulunur arkadaşlar. Örneğimizde merkezi eksi 5,8 olan ve x eksenine teğet olan çemberin denklemi sorulmuş arkadaşlar. Bunu koordinat düzleminde gösterecek olursak arkadaşlar, eksi 5'e 8, eksi 5, 8 diyecek olursak çemberimizin merkezinin burası olması gerekir. Bizden çemberin x eksenine teğet olduğu söylenmiş arkadaşlar. X eksenine teğet olması demek M merkezli ve x eksenine teğet demiş. O halde şöyle bir çember olması gerekir.
O halde yarıçapının 8 birim olması gerekir arkadaşlar bu çemberin. O halde merkezi koordinatları ve yarıçapını bildiğimize göre denklemini yazalım. X artı 5'in karesi. Burada eksi 5 olduğu için artı 5 oldu arkadaşlar. Artı y eksi 8'in karesi. Yarıçap 8'di. 64 çemberimizin denklemidir arkadaşlar. Örneğimizde A noktasından geçen ve eksenlere teğet olan çemberlerin yarıçapları sorulmuş arkadaşlar. Koordinat düzlemimizde çizecek olursak arkadaşlar bunu. A noktamız 1'e 2 noktasıydı. Bakın A noktasından geçecek. Ve her iki eksene de teğet olan çemberler soruluyor bizden. Her iki eksene de teğet olduğuna göre bir çember mutlaka biri bu şekilde, diğeri de bundan daha büyük bir çember bulmamız gerekiyor arkadaşlar. Bunların yarıçapları soruluyor. Her iki durumda da arkadaşlar bu çemberlerin merkezleri y eşittir x doğrusu üzerinde olması gerekir. Çünkü y eşittir x doğrusu eksenlerin açıortay doğrusudur ve bu doğru üzerindeki bütün noktalar eksenlere eşit uzaklıktadır. Yani çemberimizin merkezi ya burada olacak ya da baktığınız takdirde yarıçaplar birbirine eşit olacağı için burada olması gerekir. Şimdi merkezimizi R virgül R olduğuna göre yarıçapı da otomatikman R olacaktır arkadaşlar. Eksenlere teğet olan çemberlerin denklemleri her zaman x eksi r'nin karesi artı y eksi r'nin karesi eşittir r kare şeklinde olması gerekir. Bu birinci bölgede veya üçüncü bölgede eksenlere teğet olan çemberlerin genel denklemidir. Eğer 2 ve 4'te olursa buradaki işaretlerden bir tanesini artı yapmanız gerekiyor arkadaşlar. A noktası bu çemberlerin üzerinde olduğuna göre arkadaşlar x yerine 1, y yerine 2 yazarsak bulacağımız iki tane r değeri bu çemberlerin yarıçaplarını verecektir. O halde x ve y yerlerine 1 ve 2 yazacak olursak 1 eksi r'nin karesi artı 2 eksi r'nin karesi eşittir r kare. Parantezleri açalım. 1 eksi 2r'nin artı r kare artı 4 eksi 4r artı r kare eşittir r kare. R kareleri sadeleştirdik. R kare eksi 6r artı 5 eşittir 0. Bunu da 5, 1 eksi eksi diyecek olursak r eksi 5 r eksi 1 eşittir 0 olacaktır. O halde küçük çemberin yarıçapı R1 eşittir 1'dir. Büyük çemberin yarıçapı da R2 eşittir 5 olarak bulunur arkadaşlar.
Bir diğer örneğimiz arkadaşlar. Y eksenine teğet ve B ve A noktalarında geçen çemberimizin denklemi sorulmuş. Hatırlayacaksınız O noktası çemberin dışında bir nokta. 2 ve 4 diyecek olursak arkadaşlar, O noktasına göre çembere kuvvet uygularsak 4'ün karesi 2 çarpı bu uzunluğa da A diyecek olursak 4'ün karesi eşittir 2 çarpı A ise arkadaşlar 16. Buradan A'nın 8 olması gerekir. Demek ki C noktamızın koordinatları 8,0 olması gerekir. C'nin koordinatlarını bulduktan sonra çemberimizin merkezini ve yarıçapını bulmaya çalışalım. Çemberin merkezinden kirişe çizilen dik kirişi iki eşit parçaya böler. BC kirişinin boyu B'nin koordinatları 2, 0, C'ninki de 8, 0 olduğuna göre 6'dır. O halde uzunluk 3, 3 olması gerekir. Aynı şekilde merkezle teğet noktayı birleştirirseniz 90 derece olması gerekir arkadaşlar. O halde burası 4 birimdi. Burası da 4 birim. O halde çemberimizin yarıçapı da 5 birim olması gerekir. Buradaki 3, 4, 5 üçgeninden. Merkez koordinatlarında da bakacak olursak B'nin koordinatı 2 idi. Sağa 5 birim, yukarıya da 4 birim çıktığına göre merkez koordinatlarımız da 5,4 olması gerekir. Çemberimizin denklemini yazalım. X eksi 5'in karesi artı ordinatı 4'tü. Y eksi 4'ün karesi eşittir. Yarıçapı 5 arkadaşlar. 5'in karesi. Yani buraya da 25 yazabiliriz. Buradan dikkat edecek olursanız burası da 5 birimdir. Çemberin yarıçapıdır arkadaşlar. Örneğimizde bir K merkezli eksenlere teğet olan bir çember verilmiş ve M merkezli x eksenine ve K merkezli çembere dıştan teğet bir çemberimiz verilmiş. Bizden M merkezli çemberin yarıçapı denklemi soruluyor arkadaşlar. Denklemini bulabilmemiz için öncelikle yarıçapını bulmamız. Yarıçapı da zaten dikkat edecek olursanız x eksenine teğet olduğuna göre K kadardır. Yani bizim öncelikle şu küçük K sayısını bulmamız gerekiyor ve böylece çemberin denklemini de bulmuş olacağız arkadaşlar. Sorumuzu çözebilmek için merkez ve teğet noktaları birleştirirsek arkadaşlar 4, 4 olması gerekir. Teğet çemberler gördüğünüz zaman arkadaşlar mutlaka merkezlerini birleştirmeyi düşünün. Soruda mutlaka bir yararı olacaktır. K, yarıçapımız K'ydı. B noktasının koordinatları 4,0. Burada A noktasından bulduk bunu. M'nin apsisi 16 olduğuna göre C noktası 16,0 olması gerekir. O halde B ile C arasındaki uzaklık 12 birimdir.
Dikkat edecek olursanız burada K, B, C ve M şeklinde bir dik yamuk ortaya çıktı. Bu dik yamukta diki çizecek olursak 12, burası 4 birim. O halde buranın da K eksi 4 olması gerekir. Şuradaki Pisagor teoremini yazacak olursak arkadaşlar K'yı rahatlıkla bulabiliriz. O halde yazalım. K artı 4'ün karesi eşittir K eksi 4'ün karesi artı 12'nin karesi. Parantezi açarak rahatlıkla K sayısını bulabiliriz arkadaşlar. Burada K kareler birbirini götürecektir. Fakat bir kenarı 12 olan özel üçgenlerimizi düşünelim. 9, 12, 15, 12, 16, 20 ve 5, 12, 13 üçgenleri vardı. Bunlardan bir tanesi bu denklemi sağlayabilir. Dikkat edecek olursanız aralarında 8 birimlik fark olduğuna göre K yerine 9 yazarsanız burada 5, 12, 13 üçgeni çıkar. Yani K burada 9 olarak rahatlıkla bulunabilir. K'yı 9 bulursak arkadaşlar M merkezli çemberimizin yarıçapı 9 birimdir. Merkezi de 16,9'dur. Denklemini yazacak olursak x eksi 16'nın karesi artı y eksi 9'un karesi. Yarıçapımız 9'du. Eşittir 81 çemberimizin denklemidir arkadaşlar. Örneğimizde bir A noktası verilmiş. Bu nokta çember üzerinde olduğuna göre K'nın alabileceği değerler toplamı nedir diye soruluyor. Bu nokta çember üzerinde ise arkadaşlar denklemleri yerine yazdığınız takdirde çember denklemini sağlaması gerekir. O halde k eksi 1'in karesi artı 5'ten 4 çıkarsa 1, 1'in karesi 1 eksi 25 eşittir 0'dır. Bu durumda k eksi 1'in karesi eşittir eksi 24 olması gerekir. Buradan k eksi 1'in mutlak değeri eşittir kök 24'tür. Yani 2 kök 6 olması gerekir arkadaşlar. Bu durumda mutlak değeri 1 artı 1 eksi açarsak k1 eşittir 2 kök 6 artı 1'dir. Eksi açtığımızı düşünürsek arkadaşlar K2 de arkadaşlar eksi 2 kök 6 artı 1 olması gerekir. Bizden K değerlerinin toplamı isteniyor. 2 kök 6'lar birbirini götürür. O da eşittir 2 olarak bulunur arkadaşlar.